Merhaba.
Zeynep'ciğim hoş geldin. Şunu bir indiresim var.
Onu bir indirelim.
Ha.
<laughs> Teşekkür ederim.
Böyle kat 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 olmuş.
<laughs>
Ne haber?
Şanslı mıyım?
Tabii şanslısın ayol.
Aslında şans, şans ama bir yan...
Ben bile kıskanıyorum yani.
Ay, estağfurullah, bekliyorum.
Tabii istediğini. Bir de bekliyor bak bu.
Bekliyorum.
<laughs> Buradan müşteri toplamaya gelmiş.
<laughs> Ben getireceğim.
<laughs>
Yok, ben getireceğim size bir şeyler aklımda.
Ha tamam.
Aynen.
Tamam.
Ee, aslında bir yandan hem şanslıyım hem de şanssızım. Çünkü çekine çekine giyiniyorum.
Niye?
Hani ya burada hani kötü olduğum gün moralmen çok çökeceğim ister istemez.
Ama kötü olduğun gün bittiğin gündür zaten ya.
Bittiğim gün olur o, <laughs> o gün benim yandım.
Tabii. Yani bu kadar imkan var, bu kadar iddian var. Evli misin?
Nereye gidiyorum? Evli miyim mi?
Hı.
Ay yok ayol.
Ne bileyim öyle bir sorasım geldi.
<laughs> Yok yok değilim diyorum.
Değilsin. E bari yaşını da söyle de.
E otuz iki oldum.
otuz iki oldun.
<laughs> otuz iki oldum.
Nereye gidiyorsun?
Ailemle yemeğe gidiyorum.
Yemeğe gidiyorsun, soralım bakalım.
Hı hı.
Gel böyle.
Tamam.
Ailesiyle yemeğe gidiyor. Biraz <clears throat> biraz detay ver istersen.
Ailemle Boğaz'da yemeğe gidiyorum. Bir balıkçıya.
Bazı değil mi? Hmm, Nihal çok bir yandan yandan baktın.
Ayakkabılarını sevmedim.
Ben seninkilere bayıldım.
<laughs> Teşekkür ederim hayatım. Kom kombinini çok sevdim de ayakkabılarını sevemedim yani, kötü bence.
Yok şaka yapıyorum, olabilir. Sağ ol.
Bacağını mı kesmiş?
Ya leopar olduğu için mi yoksa şeklinden ötürü mü?
Yo, leoparı ben ayakkabı, şapka falan seviyorum aslında da şey kesmiş bence. Bilmiyorum, bu kıyafetle yakıştıramadım. Onun dışında üst kısım gayet başarılı.
Teşekkür ederim.
Melisa.
Zeynep'in üstündeki kıyafetin şöyle bir şey var. Yeşilin tonuna bayıldım. Bunun altın rengiyle birleşmesi daha daha şık. Ee, benim gözümde kemer ve o çanta ve o elbise çok uyumlu. Ee, ayakkabı onun boyunu kesmemiş. Bir kere çok doğru bir yerde bitiyor. Sadece leopar olmasa mıydı? Hani çok kötü görünmüyor ama olmasa mıydı? Ayak boyunu kesinlikle kesmiyor. Rahatsız da etmiyor ayrıca yapısı.
Hani ayakkabıyı savunamayacaksın ama Nihal'e inat.
Olmaya da bilirdi. <laughs> Olabilirdi de olmayabilirdi.
Ben de ayakkabıyı beğenmeyeyim de bir köşesinden tutarım.
Ayakkabı hayır hayır. Ee, Öykü Hanım, Öykü Hanım hayır. Ben burada Nihal'i açık konuşacağım. Rakibim olarak görmediğim için çok net.
Hiç.
Ee, ona taş atmaya çalışacak biri değilim. Şu anda sahnede olan kişi benim daha ciddi bir rakibimdir. Ben niye onu koruyayım ki? Nihal'i kale almazken Nihal'i ezeceğim diye.
Ya Zeynep rakibin Nihal hiç.
Hayır, benim burada rakiplerim belli yani. Onlardan bir tanesi şu an sahnedeki hanımefendidir.
Nihal?
Ee,
Ben seni çok kaleye alıyorum dedim. Cevap verdim de duyulmadı.
ne olur beni alma ya, kendime hakaret sayarım. Ne olur alma. Ee, ayakkabılar dediğim gibi bacak boyunu kesmiyor.
Şu konuşma tarzından hiç hoşlanmıyorum ya.
Sana moda dergisi hediye edeceğim.
Nedir bu yani?
Ee, aralarda oku olur mu?
Et, sen önce bir üstündekine bak.
Oku ama, oku.
Sen önce bir üstündekine bak ya.
Ben üstümdekinden çok memnunum.
İnsanların tersini çalmakla olmuyor canım o. Birazcık kafanda tasarlaman gerekiyor.
Ben kimin terzisini çalmışım? Almila'cığım senin terzini mi çaldım ben?
Bir saniye, bir saniye. Konuya biz de vakıf olalım. Kim kimin terzisini çalmış?
Tabii olun. A- Almila'nın e, tabii tabii.
Bir, bir, bir iddia sahibi. Madem avukatsınız hadi bakalım.
Buyurun.
İddia sahibi Nihal
Şöyle
Bakalım ne
Hanım.
söyleyeyim.
uyduracak.
Buyurun. Konu nedir?
Yani aslında benim anlatmam mantıksız şu an yani asıl...
Yo yo anlatsın, çok mutlu olacağım çünkü öğrenirsem.
Ya Almila kendi kafasında zaten belli bir tarzı olan bir kız. Kendi tasarladığı elbiseleri e, mahallesindeki direkt bir terziye diktiriyordu. Aynı yarışmadayız sonuçta. E, Melisa beğendi birkaç kıyafetini ve Almila'dan numarasını istedi. Bence hiç etik değil. Almila'nın da bu durumdan memnun olmadığını biliyorum, eminim ama hani iyi niyetli, iyi bir kız olduğu için Melisa'yı bile kıramadı, numarasını verdi.
Peki. Peki bir saniye mağduriye dönüyorum. Evet. <laughs> Almila.
<laughs> Yine ben mağdurum. <laughs> E, terzimin numarasını istedi Melisa.
Niye verdi?
E, verdim ben çünkü hiçbir kişi, ya çok iyi niyetliyim.
Niye? Ha.
Zaten bu yarışmada da ne yapacağım bu konuda hiç bilmiyorum.
Hayır diyemedi.
Tamam orada şimdi. Ha.
E, ben de verdim.
Pişman oldun mu?
Hem terzim kazansın dedim.
Hı.
Çünkü e, Melisa da hani e, var yani yaptırır. Hem de Melisa e, yani yapsın, benim için sorun değil. Onun tarzı çok farklı, benim tarzım çok farklı diye düşündüm.
Ben
Ama hafta içi çok üzüldüğüm bir olayla karşılaştım. E, hatta ağladım <laughs> sinirimden.
Ne oldu?
Onu da Nihal'le dertleşmiştim. Ama ama ben
yalnız ben bir şey söylemek istiyorum. Şu an ne
Bir saniye, bir saniye.
Melisa'ya
Konuyu sana gelecek, sana gelecek.
döndüğünden hiçbir fikrim yok. Hayır. Öğrenmeye çalışıyorum şu an.
Melisa, Melisa bu konuyu bilmiyor.
Tamam, biz de öğreniyoruz.
Melisa bu konuyu bilmiyor.
Ben şu an öğreniyorum her şeyi.
Ben Melisa'yla da bunu ayrı bir şekilde konuşacaktım ama e, biraz şu an üzgün olduğum için konuşamadım. E, Nihal'le de dertleştiğimde söyledim. Zaten hani ağladığımı da biliyor. O da şu anda söyledi ama ben söylemek istemiyordum. Kızdım Nihal'e de.
Ama yok, söyleyeceksin artık. Yok, konu nedir?
Söyle yani, hakkını savun gayet de şu an.
Bak Melisa da şimdi öğrenecek. Bunu paylaş bizimle, söyle.
Evet, o da e, hafta
Ben bilmediğim konuda nasıl hak yemiş oluyorum?
Tamam, dinleyelim.
Bilmediğim konuda.
Dinleyeceksin, öğreneceksin.
Melisa'cığım
Basit.
işte çok üzüldüm çünkü ben hani e, seni seviyorum, sen de beni seviyorsun biliyorum.
dinleyelim, öğrenelim hep birlikte.
E, ama yani bilmiyorum, ben sana iyilik yaptım ama sen karşılığını e, yani gerçekten çok kötü kullandın. Çünkü geçen gün hafta içi e, terzim aradı ve dedi ki terzimin bir tasarım elbisesi var. İlk baş e, ben onu demiştim ki aa tamam bunu giyerim demiştim. O da zaten giy demişti bana. E, sonra aradı, dedi ki Melisa giymek istiyor bu elbiseyi, gördü dedi. Ben on Almila, Almila'ya söz verdim diye söyledim dedi. Ama Melisa demiş ki ben senin kıyafetlerini daha çok taşıyacağım. Daha çok şeyler diktirdim sana. O yüzden ben benim giymem gerekiyor. Yani benim hakkım o elbise demiş.
Senin sponsoru mu para verip mi yaptırıyorsun?
Yok, sponsorum.
O da benim para ve ben müşteriyim.
Sponsor. Sen? Müşterisin.
Sonra e, sonra da e, terzimde e, bana böyle ortak bir nokta bulalım.
Ben bu
İstediğin bir elbiseyi söyle, ben sana diktireyim, dikeyim, bedavaya yine veririm falan dedi. Melisa'yı da kırmak istemiyorum dedi.
Şimdi bir saniye, bir saniye devam edeceğiz. Burada tabii ki terzinin e, Bir ticarethane orası. Yargılamak bize düşmez. Ya seni ya da diğerini, sponsorluk ya da müşteri arasındaki fark bariz ortada.
Öykü Hanım.
Ama şimdi Melisa'ya dönmek istiyorum ben.
Ben bu programdan birazdan çıkacağım. Hafize Hanım'ı arayacağım. Bütün müşterilik ilişkimi iptal edeceğim. Çünkü ben kimsenin beğendiği bir şeye göz dikecek kadar hiçbir zaman küçülmedim. Burada hep hakçıyım, ben adaletçiyim deyip de üç kuruşluk bir elbise için senin kalbini kıracak bir insan değilim. Ve beni o terziye yönlendiren de sensin. Ben gidip de sağdan soldan araştırıp gizlice bulup sinsice bir şeyler yapmış bir insan değilim. Ben sadece sana ilk gün bir elbiseni beğendim. Aa ne kadar güzel Almila'cığım dedim. Ve sen de bana dedin ki terzim var. Alabilir miyim? Verdim ve gittim. Ve teşekkür ettim.
Evet, ben bundan şikayetçi değilim zaten.
Ve her defasında teşekkür ettim.
Kim istese de verir.
Sen bunun doğruluğuna ne zaman emin oldun ki bu böyle yayında şu an gündeme getiriliyor ve ben senin hakkını yemiş gibi lanse ediliyorum Almila?
Evet.
Yayılmak değil yani.
Bunu bana sormak ne zaman aklına gelecekti?
Ya ben üzüldüğüm için şu an sana sormak
Ben şu
Paylaştı, gayet de
istemedim. Çünkü
an buradan
doğal.
diyorum
çıkacağım ve o e, işi iptal edeceğim.
Tamam, buradan çıkıp yapacağın... Şimdi konuya sen de şu anda duyuyorsun ve neden?
Ben şu an duyuyorum. Bir, ben böyle bir şeye talip olmadım. Tam tersi Hafize Hanım'ın nişanlısı kesinlikle Melisa Hanım giymelidir dedi. Muhabbet oradan çıkma. Ben görmediğim elbiseyi nasıl isteyeceğim? Hafize bana niye elbise göstersin? Çünkü ben Hafize'ye kendim çizdirip diktiriyorum. Doğal olarak ne Almila'nın benim diktirdiğimden haberi var ne benim onun diktirdiğinden haberim var. Ben onların sponsorluk ilişkisi olduğunu dahi bilmiyordum.
Yani ortada be- beğenilmiş bir kıyafet olup da Almila mı giysin, Melisa mı giysin gibi bir durum aslında yok ama Almila'ya böyle aksettirilmiş. Doğru mudur?
Yani ben şöyle bir elbise muhabbeti döndü ama Almila'nın ne derece talip olup olmadığını bilmiyorum.
Sen orada bir elbise beğendin mi?
Hayır, ben hiç Hafize Hanım'ın elbiselerini görmedim.
Bunu ben giyeyim dediğin bir elbise yok mu?
ama elbisenin fotoğrafını gördüğünü söyledi yani.
Hayır, hatta Hafize Hanım bana ziyarete geliyor. Provada ve giyimlerde benim evime geliyor. Çünkü oturduğu mahalleyi sen biliyorsun Almila'cığım. O mahalle benim çok rahat gidebileceğim bir mahalle değil.
Nerede oturuyormuş?
Ee, Ataşehir taraflarında uzak bir semtte.
Niye gidemiyorsun?
E, korkuyorum.
Sebep?
E, korkuyorum. Taksim'e de çıkmaya korkan biriyim ben.
Sen nerede oturuyorsun?
Yeni Levent.
Yenileme. Peki.
Yani korkak bir tipim, onu söyleyeyim.
Okey.
İnsan fobim var. Aşırı kalabalıklardan.
Ha, seni tanımaya çalışıyoruz, o yüzden soruyorum.
Aha, aşırı kalabalık.
Yani neden korktuğunu.
Aşırı kalabalıklardan korkuyorum Öykü Hanım. Sağ olsun Hafize Hanım da nişanlısıyla birlikte geldi.
Hı hı.
Ee, yılbaşından iki gün önce bana ürün teslim etti ve o gün geldiğinde nişanlısı böyle bir elbisenin varlığından bahsetti. Ve nişanlısı dedi Melisa Hanım giymeli. Boyu posu çok uygun, işte bence o giymeli diye nişanlısıyla birlikte geldi.
Sonra Almila'ya söz verdim demiş. Sen de Almila'ya söz verdin ama Almila bir parçanı giydi.
Ben, ben çok net bir şey söylüyorum şu anda. Buradan çıktığımda Hafize Hanım'la sponsorluğumu, şey, iş görüşmemi iptal edeceğim.
Bitmiştir ve senden bir daha hiçbir konuda iyilik talep etmeyeceğim, iyilik istemeyeceğim. Çünkü sen keşke, keşke Gülnihal'e böyle bir sitemde bulunacağına önce bir bana arayıp da sen benim istediğim elbiseye göz koydun
Ama sistem değil, üzgünüm dedim. Ben çok
Bir
mu de,
sinirliyim bile.
şey söyleyeceğim.
deseydin.
Böyle bir olay olmasaydı da...
Melisa, bak bir şey söyleyeceğim şimdi.
Bir dakika. Bir şey
Ben ama
Tamam söyle Gül.
söyleyebilir miyim?
böyle bir şey yapmadım.
Nihal söyle.
Şu an suçlanıyorum, farkında mısınız?
Söz bende şu an.
Yapmadığım bir
Susar
Bir saniye ama
şeyle.
mısın?
söz hakkın var. Suçlanmamak için kendini savunma hakkın var ama herkesi dinleyelim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şöyle bir şey var yani. Biz zaten aynı yarışmadayız. Senin zaten e, Almila'nın terzisinin numarasını istemem başlı başına etik olarak yanlış.
Neden yanlış oluyormuş?
Çünkü onunla çalışıyor ve zaten sürekli bir yetiştirme halindeyiz. Onun kıyafetini yetiştirecek, benim kıyafetimi yetiştirecek, bilmem ne.
Sürekli bir yetiştirme halinde değil. Almila'nın ekonomik durumuyla benimki aynı değil. Almila, haksız mıyım? Yanlış anlama.
O zaman sen git bebeğim
Yo,
Her,
Milano'dan al getir
yanlış anlamıyorum. Benim
her gün elbise diktirecek
yani.
ekonomik durumum senin ekonomik durumunda bir
durumda değil ve Almila'nın
Mahalle
değil, evet.
önceliği var.
terzisine göz dikme o zaman, git Milano'dan al getir.
Almila,
Tamam
Sana bu kadar
pardon, mahalle terzisi dediğin
ama ben
söylüyorum.
insan ne kadar elbise dikiyor bana haberin var mı senin?
beni hiç konuşturtmadınız yani.
Olabilir. Sonuç olarak o Almila ile çalış- çalışıyor ve sen aynı yarışmadasın ki.
Portercu.
Neyse ben artık konuşmayacağım.
Almila en son sana ne zaman elbise dikti tatlım?
En son o elbiseyi diktirdi çünkü ben e, ben bana ben zaten se- sana iyilik yaparak terzimi vermişim.
Al işte, Almila o tarihten beri sipariş vermedi. Ben verdim ara yerde.
Başka burada hiç kimse vermemiş yani onun gibi bir şeyler de olmuş. Yani bana karşılığı kötü geldi. Ben ona üzüldüm.
Bir saniye. <clears throat> Şimdi bir detay veriyorsun.
Karşılığının kötü geleceği bir şey yok.
Bir saniye. Bir detay veriyorsun burada Almila. Başkalarından da istemişsin ama başkaları vermemiş, öyle bir şey.
Yo, istedi mi bilmiyorum da hani iste
Doğru, doğru, doğru.
Doğru. Kimden istedin?
benden istedi direkt.
Ee, Zeynep'ten istedim. O ablasıyla birlikte çalışıyor haklı olarak. Ben çıktıktan sonra şu an benle çalışıyor dedi. Haricisinde birinden daha istedim mi? Evet, Nazlı'dan istedim. Nazlı da tamamen birlikte çalışıyor. Tam müşteri olmuş.
Nazlı bir şey söyleyecektin.
Şimdi öncelikle bir haftada altı tane kıyafet yapıyor terzi.
Evet.
Ve hani iki kişi olduğu zaman on iki tane yapması gerekiyor. Ve ben orada sabahlıyorum. Hani bu işi de öğrenmek istediğim için sabahtan akşama kadar oradayım.
Hı hı.
Gerekiyorsa uyumuyorum, sabahlıyoruz. İşte şurası şöyle olsun, bilmem ne, kumaş esnemiyor, baştan yırtıyoruz, bir daha yapıyoruz. Melisa'ya o yüzden dedim ki yani ben sürekli oradayım. Geri geliyor yirmi dört saat oradayım. Ha, böyle bir şey etik olmaz dedim. Sonuçta adam onları saklayamaz ve adam onları asıyor.
Yani senden de istedi, vermedin.
Hani o yüzden Almila'nın böyle bir şey yapması tabii iyilik yapmıştır ama hani bunu da düşünmesi gerekiyordu. O bile bile lades yapmış.
Yapmamalıydı diyorsun.
Zaten böyle bir şey etik değil.
Yalnız bir sorun var.
Hani bir terzinin iki kişiyi giydirmesi etik olamaz.
Almila bir tane elbise diktirdi sadece başladığından beri. Ortada düzenli dönen bir ticaret yok.
E şimdi sen de para bende gider yaptırırım bu arada da.
Para bende değil. Bakın tam tersini söylüyorum. Para bende, bana terzi mi yok diyorum.
Hı.
Almila ile terzisine mutluluklar diliyorum.
Tamam, mevzuyu öğrendikten sonra tamam peki.
Çünkü ben bunu yapmadım.
Gülşah'tan da bir yorum alacağım.
Nihal'in yaptığı bütün yorumlara cani gönülden katılıyorum. Söylediği her şeyin sonuna kadar kendim söylemişçesine arkasındayım.
Hı hı.
Evet, Melisa'nın böyle bir huyu var. İşte ben çok iyi taşırım, ben çok iyi yaparım. Sürekli bu modda. Yani bu kendi egosu ya da değil, kendi davranışı veya değil. Bunu yargılamak bana düşmez ama herkese gidip evet soruyor. İşte hani şunu nerede yaptırdın, bunu nerede yaptırdın? Ay bana da numarasını verir misin? Ay öyle mi, ay böyle mi? Hani Almila'ya, Almila çok iyi bir kız. Bunu hepimiz biliyoruz. Almila iyi niyetinden verdi. Ve şimdi dönüp hani terzini de al o zaman başına çal gibisinden konuşması.
Hayır, ben burada terziyi suçluyorum, Almila'yı değil. Almila'ya tek kırıldığım konu bana sormaması gerçeği.
Terzinle sana mutluluklar diliyorum diyorsun. Mutluluklar dileyene kadar o zaman biraz daha delikanlı olsaydın, biraz daha ben yapar mıyım diye sor, sor bana diyeceğine, ben bunu yapar mıyım bana sor bir dedin ya, bunu diyeceğine en başta onun numarasını istemezdin zaten.
Sor bana dedim zaten. Evet.
Peki bu konuyu burada noktalayalım. Zeynep, seni jürinin karşısına alıyorum.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok şükür.
Saçların çok güzel.
Gerçekten.
Evet, saçını makyajını çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ayakkabını da beğendim. Fakat o belindeki kemer hunharca kalın. Yani böyle kör edici bir, çok kalın yani gereksiz.
Fazla göz alıyor.
Balıkçıya gidiyorsun. Sahneye de çıkarsın böyle, söyleşiye de çıkarsın. Sen röportaj olsa, röportaj bir şarkıcı böyle röportaj da verebilir ama balıkçı için fazla geldi üstündeki bana.
Yok ben... <laughs>
Ben o elbiseni beğenmedim. Çok artık sıkıldım.
Elbisemi mi kemeri mi?
Elbiseni de kemerini de. Yani jarse mi o, penye mi, örme bir şey o galiba.
Teşekkür ederim. Şey, e, dalgıç.
Ha, dalgıç.
Hı hı, dalgıç.
Yani kumaş kendi içinde güzel ama rengi ve kalıbı çok gördüm ben bu tarz elbise ve üstüne o kemerden.
Hı hı.
Dolayısıyla etkilemiyor beni. Tek etkileyen şey kafam.
Peki. <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kimlerdensin?
Ay.
Neredensin?
Neredenim? E, e, Ardahanlıyım. Daha önce de söylemiştim.
Aa, ben dünü hatırlamam ben.
Hatırlamaz.
Gün bugündür benim için.
Ardahanlıyım. Etiler'de yaşıyorum. Butiğim var.
Ay onu biliyoruz.
He onu, <laughs> onu artık herkes öğrendi.
Onu biliyoruz. Ee, ben de saçlarını ve saçlarının rengi çok güzel.
Teşekkür ederim.
Sen zaten auralı bir kadınsın.
Teşekkürler.
Bayansın. Bir şarkı vardı. Urfalı Zeyno, Zeyno.
Bravo!
Oldu.
Ay, güzel oldu değil mi? <laughs> Ay, Urfalı Zeyno, Ardahanlı Zeyno ama biz onu, sen artık benim için Urfalı Zeyno'sun.
Ardahanlı Zeyno. Urfalı.
Tabii.
Sana yeni isim buldum canım, Urfalı Zeyno.
Tamam.
Ee, canım, ee, evet o kemer, aman sakın onu ne olursun rica ediyorum.
Kemerim kalın. Onu atıyorum.
Ben o kare böyle bu yakaları da sevmiyorum. Bu senin tasarımın mı?
Yani evet.
Yani ben senin gibi bir kadında şöyle omuz başına doğru bir dekoltemsi şöyle bir şeye beklerdim.
Kayık.
Evet o kemer, onlar çok moda bir kemer ama bu elbisede olmamış. Çantanı sakın görmeyin bak. Sakın ama yani. Etilerli Zeyno ha? Etilerli
Allah beni kahretmesin. <laughs> Oldu, oluyor.
Zeyno. Et...
Arada böyle oluyor. Yorgunum çok. Hava kötü. <laughs>
Diz altı boy çok yakışıyor bu sana. Fakat işte diyorum ki ay stiletto giyseydin çok iyi olurdu.
Teşekkürler.
Stiletto. Stiletto giyseydin.
İvana Hanım duymasın.
Ne diyor ya? Ne diyor ya?
Aramızda.
<laughs>
<laughs> Aramızda.
Seviyorum bu kadını.
Stiletto'yu sevmiyorum diyor.
Ee, evet stiletto bekliyordum. Yani ben leoparı, artık leopar benle özdeşleşmiş falan ama yani anacığım bu leopar mesela bir jean pantolonla falan eyvallah derdik.
Ay evet. Hı hı.
Bununla olmamış ama bir böyle bir hoşsun yani bir yere girince sana bütün gözler dönüp bakar.
Olmam.
Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum çanta konusunda sinirlerim bozuldu. Görmeyeyim. Etilerli Zeyno.
Tamam.
Hadi.
İki şey yanlış var. O da kemer hemen çıkart.
Ay.
Çanta küprü altında. <laughs> Altında at. Ben de ayakkabı beğendim. Bu klasik elbise daha modern hava yarattın. Elbisenin zaten kalem elbise ve dekolte elbiseler seviyorum ben.
Ay. Bebeğim sana.
Güzel, zarif duruyor. Ah buyurun.
Öp be. Aa.
Ay.
Seni o kemer sadece
Ben onları hiç almayayım.
bak yeşil insan ne yapıyor? Ee, yeşilden hemen ilk renk altın alıyor yanında ama yanlış. Yani yeşil altın tabii ki uyar ama çok arabesk kaçıyor. Çok e, klasikte giriyor.
Yeşile ne kullanmalıyım mesela?
Mesela şu anda mor kullanabilirsin,
Mor.
Mor.
turuncu kullanabilirsin, e, kahve tonları, toprak tonları kullanabilirsin. Şey, e, evet yani hardal tonları kullanabilirsin.
Krem ten.
Yani böyle şey kullanabilirsin yani biraz daha ama şu anda kullanma çünkü seni kesiyor.
Hadi kararlar.
Evet Zeynep.
Coştuk.
Şövalye zırhını çıkarmış da olsan kurtarmadı.
Wow. Tarz değil.
Teşekkür
Wow.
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 ederim.
Çok sertsin Kemal.
Evet. Sert geldi.
Hmm.
Aa, tarz.
Oley.
Hoş.
Teşekkürler.
Bana mı kaldı acaba?
Evet, foş.
Evet.
Evet.
Yıldız, yıldız geliyor mu?
Ben kendin iki dakika biraz daha fazla kullanmak istiyorum.
Hadi düşün Ivana.
İki dakika.
Tabii.
İki dakika.
Yüksek sesle düşünsene ne, ne, ne gelecek acaba?
Urfalı Zeyno, Zeyno, Antepli Zeyno, Zeyno, Uluslu Zeyno, Zeyno,
Urfalı'ya mezelden.
Başka? Zeyno.
Antepli Zeyno, Zeyno, Tophaneli Zeyno, Zeyno.
Zeyno. Zeyno. Tarz.
Teşekkür ederim.
Yıldız.
Hey, tarz.
Tebrikler. Kemerini unutma. Seni yerine al- alıyoruz. Sevgili izleyiciler, bu tarz benim de yarışmacılarımız ilk günde podyumda yürümeye devam ediyorlar. Jüri yıldızlarını veriyor. Tabii ki aynı zamanda puanlarını. Günün sonunda bir yarışmacımız en fazla yıldıza sahip olacak. Ama bakalım o bin liralık büyük ödülün sahibi puanlar kime gönderecek o bin lirayı hep birlikte göreceğiz. Puanları yazıyorsunuz değil mi bu arada?
Aa bak hepsi burada tek tek yazılı.
Oo, paralar.
Göstermeyeceğiz.
<laughs> Yıldız mı para mı?
Kız ben yazdım.
Da tabii haftanın sonunda bakarsanız yıldız önemli. Koruma altına alınacak bir yarışmacı galadan hemen önce.